Protez Uygulama Merkezi'nde çalışan Türkiye'nin tek ampute fizyoterapisti. Hoş geldin Zeynep.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz.
Derdim eskiden.
Evet.
Ama e, buna ben bile inanarak e, söylememişim. Tabii ki buna kimse inanmak istemez ama e, insan gerçekten başına gelmeden bazı şeyleri anlamıyor. Umarım kimsenin başına gelmez. E, ama gerçekten öyleymiş. Yani ben bir gece yatağıma yattım. Ee, yani o kadar rahattım ki size anlatamam ama uyanamadım. Yani bu benim başıma geliyorsa herkesin de başına gelebilecek bir şey ve e, burada herkesin bir oturup düşünmesini istiyorum. Yani elimiz kolumuz da bizim değil, bacağımız bizim değil, gözlerimiz bizim değil. Ee, yani bugün yapabildiğiniz bir şeyi yarın sabah uyanıp da yapamayabilirsiniz ve e, bunları düşünerek de e, bizlere bakmanızı istiyorum. Bakış açınız buna göre biraz değişsin istiyorum açıkçası. Olayın aslında temelinde bu var. Dokuz ay sonra annem evine kavuştu. Ee, kardeşim beş ay Ankara'da arabada yatmıştı. O yatağına kavuştu. Hmm, ben böyle geldim babamın evine ve dedim ki benim evim yok. Yani çok özür dilerim. Bu beni çok etkileyen bir hikaye. Yani herkes mutluydu ama ben nereye gideceğimi bilemiyordum. Yani e, ailemden ayrı yaşıyordum çünkü. E, sonra e, bakın ben meslekte onuncu yılımı yaşıyorum. Ve aldığım onca eğitim o kadar e, ki mesleki tecrübemle yanımdan geçemeyecek insanlar, kurumlar, şahıslar bana sırt çevirdi. Yani farklı fizyoterapi alanlarında Kahramanmaraş'ta tek olan bendim. Yani Ankara'daki hocam Maraş'ta Zeynep var derdi. Ee, ama ne oldu biliyor musunuz? Bana o insanlar sırt çevirdi ama Fatma Şahin kucak açtı. Ve ben onu alkışlayamıyorum. Biliyorsunuz bir kolum yok. Benim için onu bir kere alkışlar mısınız? Antep'ten bir telefon geldi. Hadi dediler, Antep'e geliyorsun.
Ve ne oldu biliyor musunuz? Hani benim evim yoktu ya. Şu an kocaman, çok güzel, e, tek başıma yaşayabildiğim bir evim var. Ve bunun temelinde tabii ki önce Allah'ın sayesinde, sonra Fatma Şahin sayesinde benim bir evim oldu. Ve ben yaklaşık bir yıldır yalnız yaşayabilen bir insanım. Bu e, emin olun sonradan da engelli olan bir birey için o kadar bulunmaz bir nimet ki, o kadar etkileyici, e, önemli ve bir insanın bağımsızlaşması için o kadar böyle en temel ihtiyaçlardan biri ki. Yani bunu ben tek başıma yapamazdım çünkü artık fiziksel bir gücüm yoktu. Ama şu an bir işim var. Protez Ortez Merkezi'nde fizyoterapist olarak çalışıyorum. Benim gibi ampute olan bireyleri tedavi ediyorum. Onları yürümeyi öğretiyorum. Ben nasıl ayağa kalktıysam onları da ayağa kaldırmaya çalışıyorum. Çok güzel bir ekiple çalışıyorum. Bizim kadın bir başkanımız var. <laughs> Ve o kadar güçlü bir kadın ki yani bize kadın olarak e, en büyük örnek kendisidir. E, kendisini gururla tebrik ediyorum ve o benim bir idolüm. E, umarım ben de onun kadar güçlü bir kadın olacağım. Ben de Fatma Şahin olacağım.
Ee, öğle arasına e, geçiyor olacağız. Ama e, sizlerle birlikte e,